Bugün on üç Ağustos iki bin yirmi beş saat sekiz otuz, sıfır sekiz otuz. Karşıda görülen şu aracın bulunduğu yerden gelen yol bizim tarihi Çubuk Barajı'nın içinden, yani Abacılar Hanı'ndan gelen yol. Tarihi yol, antik yol. Burası neresi? Okuyorsunuz. Sağ taraftaki şu yol Akyurt. Bizim için burada önemli olan Ankara'nın içinde bulunan üç tane taş köprüden biri. Birisi Zirde, diğeri Akköprü, diğeri Aynalı Köprü. Bu da dördüncü, özür diliyorum. Dördüncü köprü olan Altınova Köprüsü. Şimdi beraber bakalım. Bu da diğerleri gibi iki bin on sekiz yılında onarıldı. Altınova, yanlış söylemedim. Bakalım şuradaki yazısından. Tarihi taş köprüler. Evet, Altınova, doğru söylemişim. Buradan eğer geçmişsek nereye gidiyoruz? Düz gidersek Çubuk, sağa dönersek Akyurt. Tarihi bir köprü. Altındaki de Kozdere. Kozdere tabii ki çalışmıyor. Bu köprünün önceki halini biliyorum ben. Bu köprünün önceki hali çok kötüydü. Unutulmuştu. Kozdere. Onarılınca bir şeye benzedi. Onaranların ellerine sağlık. Karşıya nasıl geçeceğim? Öbür taraftan. Altına inip yakından göstermek istiyorum bu Altınova'yı. Ankara'nın tarihi köprüleri. Buradan iniş yok. Bunun üstü yeni olduğu için fazla bir anlam ifade etmiyor. Eski köprünün izleri şurada var. Bakın sol tarafta. Ankara'nın dört taş köprüsü, bir daha sayıyoruz. Zir Vadisi'nde. Geriye geldik Akköprü. Geriye geldik Aynalı Köprü. Biraz daha geriye geldik Altınova. Suya bakar mısınız? Pislik içinde.
Temizlemişler ancak. Evet, dere yatağı temizlenmiş. Kozdere yatağı temizlenmiş. Evet, ilginç, temizlenmiş bakın. Şaşırdım. Dere yatağı temizlenmiş. Buraya fazla girememişler. Kepçe burada bırakmış. Görüyorsunuz biraz taşlarda hasar var şuralarda. Evet, dere yatağımız temizlenmiş. Bunlar güzel hareketler. İstiklal Harbinde İnebolu'dan Ankara'ya mühimmat taşıyan kağnıların gıcırtılarını hayal ederek Altınova Köprüsü'nden herkese selam.